Ya ömrümü bitirdi diye diye yalvarayım onu anladayım, her gün anladım. Yok al.
Ama panik atakmış, o ara mı oldu?
Ya bu eskiden beri tembeldi böyle ya. Arada eskiden babasından korkusuna kılardı. Babası öldü gitti biz, hepsi bitti.
Bak arıyor, bak bak bak.
Yalan mı? Ben doğruyu söylüyorum. Ben adaletli adamım.
Çınar beni tanıyacak, bana hak verecek.
Tamam. İnşallah. İnşallah Çınar'ın sayesinde dönersin de ben de emir boyu ona duacı olurum.
Bak bak. Çınar da benim bir oğlum ya.
Evet.
Benim en büyük uşağım 40 yaşında.
Ya ömrümü bitirdi diye diye yalvarayım onu anladayım, her gün anladım. Yok al.
Ama panik atakmış, o ara mı oldu?
Ya bu eskiden beri tembeldi böyle ya. Arada eskiden babasından korkusuna kılardı. Babası öldü gitti biz, hepsi bitti.
Bak arıyor, bak bak bak.
Yalan mı? Ben doğruyu söylüyorum. Ben adaletli adamım.
Çınar beni tanıyacak, bana hak verecek.
Tamam. İnşallah. İnşallah Çınar'ın sayesinde dönersin de ben de emir boyu ona duacı olurum.
Bak bak. Çınar da benim bir oğlum ya.
Evet.
Benim en büyük uşağım 40 yaşında.
Maşallah.